Yapalım. Evet. Birkaç dersimizdir. Böyle birbirinden bağımsız, üzerinde kalıp olmayan, kalıpsız bir web sitesi, web sayfası. Şuna benzetmeye çalıştık biraz. Bu tabi divli değil. Bu normal boşluklu bizim eski usul. Biz bunu div'e uyarlamış olduk. Ama burada ne kullanacağız dedik arkadaşlar? Burada bir kalıp kullanmadık. Bu bütün divleri bir araya tutan bir kalıp kullanmadık da bunlar birbirinden bağımsız divler arkadaşlar. Bu şekilde kullanmış olduk. Evet, Yusuf mikrofonu kapatırsan iyi olur.
Tamamdır hocam.
Şimdi burada arkadaşlar şurası kalmıştı. Az önceki dersimizde menü divimizin içindeki bağlantılar diyerek bunu şuradan göstereyim. Menü divimizin içindeki bağlantılar A diyerek bunun özelliklerini belirlemiştik. Yine menü divimizin içindeki bağlantıların üzerine gelince diyerek böyle bir component kullanmıştık. Sonra içerik divimizin içindeki paragraflar, iki tane paragraf vardı. Onları düzenlemiştik. Şimdi sıra geldi bilgi divimize arkadaşlar. Şimdi bilgi divimizin içindeki verilere baktığımızda herhangi bir ifade yok. Yani bunlar paragraf değil, bir şey değil. Yani bunları paragraf yapıp isterseniz yani bu size kalmış veya başlık yapıp veya hani bunların başına bir etiket kullanıp isterseniz burada işte şurada şuraya geldiğimizde işte bilgi, diyez, bilgi, boşluk, işte o etiket diyerek biçimlendirebilirsiniz. Ya da daha kolay, daha basit. Bunu demeyin. Bu içindekilerin bilgilerin bir önemi yok ki. Bunu demeyin. Hani herhangi bir etiket yok. Bunu demeyip direkt bu içinde de başka bir şey yok. Başka hani bir bilgiden başka bir metinsel bilgiden başka bir şey olmadığı için direkt bu divimizin içinde bilgi divimiz için yaptığımız bu stilimizin içinde onun içindeki verileri de düzenleyebiliyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde burada da yapabiliriz. Burada yapamazdık. Neden burada yapamazdık? Çünkü bunlar tamam. Bunlar da metinsel bilgi ama bunlar ayrıca başında bir etiket var. Ne etiketi? A etiketi. O yüzden ne yapamayız? Bunları mümkün mertebe A etiketiyle yapmamız gerekirdi. Öyle yaptık. Bunların başında P etiketi var. O yüzden bunları P etiketiyle biçimlendirmemiz mantıklı olur. Bunu da öyle yaptık. Ama burada herhangi bir etiket olmadığı için direkt divimizin bulunduğu stilden içindeki verileri de düzenleyebiliyoruz arkadaşlar. Önce burada unuttuğumuz ve düzenleyeceğimiz bir kısım var. Bakın padding vermemişiz.
Evet, boşluk vermediğimiz için de bakarsanız eğer bakın çok birbirine bitişik, yani üstten alttan. Bu da ortaya aldığımız için center'la text align center'la ortaya aldığımız için buralar boşluk ama üstten alttan boşluk yok. O yüzden üstten alttan boşluk vermemiz lazım. Soldan sağdan verdiğimiz zaman tabii ki bunun genişliğini az önce birkaç defa gösterdim. Genişliğini etkileyecektir. Etkilemesin diye isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Üstten alttan 20 piksel boşluk. Sağdan soldan vermeyebilirsiniz. Bakın 0 dedim. Üstten alttan 20. Sağdan soldan 0 deyince vermedi. Böylelikle bir genişleme olmayacaktır. Sadece şu boşluklar kalacaktır bizim için. Sağdan soldan. Bakın üstten alttan verdim 20'şer piksel. Sağdan soldan vermedim. Niye? Zaten ortaladığım için bir daha bu boşluğa gerek kalmadı. Verebilirsiniz ama bu sefer taşma yapacaktır. O yüzden bu şekilde bıraktık. Burada yine devam edip arkadaşlar isterseniz yine aynı şekilde devam edip bu veriyle yani metinle ilgili bu div stilimizin içinde, bilgi divimizin stilinin içinde istediğiniz özellikleri devam ettirebilirsiniz. Çünkü içindeki bilginin herhangi bir başka etiketle bağı yok. Tamamen divin içindeki metin. İşte biz de divimizin içindeki metni düzenliyoruz. Bold dedik. Kalın. Metni kalın yaptık. Biraz sığmadığı yerde taşabilir. Evet. Biz muhtemelen biraz daha ötelesek taşıyacak gibi. Belki küçültebiliriz bu yazıları. Genelde çok büyük olmaz bunlar çünkü. Font size ile biraz küçültebiliriz. İşte 10 punto gibi. Daha bir küçük olur muhtemelen. Evet. Küçüldü. Bakın 10 punto kadar oldu arkadaşlar. Biraz belki taşar mı bilmiyorum ama işte letter spacing ile aralarını birer piksel belki açabiliriz. Evet, böyle oldu. İşte metinsel olarak ne kadar stil biliyorsanız burada işte kullanabilirsiniz arkadaşlar. İşte font style, işte font family, istediğiniz kadar ne varsa fontla ilgili kullanılabilecek veya text özelliği olarak işte text transform, text underline gibi ne biliyorsanız kullanabilirsiniz. Bu da bu şekilde biçimlendirmiş olduk. Tabii ki renk isteyen hani rengini değiştirebilir. İlla bu renk kalmak zorunda Değil. Şu anda siyah. Lacivert yapmıştık. Bunu belki şöyle koyu, ondan sonra kırmızı gibi bir şey oldu mesela bakın. Evet, bu şekilde değiştirebiliriz. İstediğimiz font özelliklerini ve text özelliklerini burada verebiliriz. Yine geldik son olarak son noktada en alt kısma. Baktığınız zaman yine en alt divimizin içindeki verimizin, en alt divimizin içindeki verinin herhangi bir etiketi yok. İsteyen verebilir. İşte buraya dilediğiniz gibi bir etiket. H etiketi verebilirsiniz. Hani bunu başlık yapabilirsiniz. P etiketi verip paragraf yapabilirsiniz. Gibi span vermesek de olur. Span verirse çok bir anlamı yok. Aynı şey bekliyor. İstediğiniz gibi işte burada herhangi bir etiket olmadığı için direkt biz divimizi biçimlendirdiğimizde otomatik bu da kendi biçimini almış olacak arkadaşlar. Divimizin etiketi içerisinde, divimizin stili içerisinde onu da biçimlendirmiş oluyoruz arkadaşlar. Yine az önceki gibi font weight yapabiliriz. İşte bold olması anlamında. İsterseniz kalınlık olarak işte 900 gibi bir rakam da kalın zaten. Evet, kalınlaştırdık.
Hocam.
Buyur.
Hocam yeniden kısa bir soru sorayım da span'ı bir daha açıklayabilir misiniz ya?
Span'ı birazdan açıklayayım, olur mu?
Tamamdır hocam.
Tamam. Şimdi burada bakın arkadaşlar. Tabii yine burada ne görüyoruz? Bir padding yok. Hani bir padding olmadığı için gördüğünüz gibi çok sıkışık. Ne diyoruz? Soldan sağdan zaten padding'e gerek yok. Neden? Zaten ortalı. O yüzden üstten alttan vereyim ki. Hatta pardon, bu sefer tam vereceğim. Yusuf da geçen derste olmadığı için tam orayı görmüş olsun. Şimdi bakın. Mesela ben geldim burada divime. Sizin için belki birkaçıncı baskı olacak ama padding dedim. İç boşluk içeri doğru. 20'şer piksel boşluk bıraktım. Burada tek bir rakam kullandığım için ne olacak? Buradan da 20 boşluk. Buradan da içeri doğru 20. Yukarıdan aşağıdan dört taraftan 20 piksel boşluk. Peki. Şimdi bakın. Üst ve alt bir önemi yok. Zaten yükseklik vermediğim için bir önemi yok. Ama şimdi biz burada tutup da soldan ve sağdan verince bu genişlemiş olacak. 799 genişliği var. Biz 20 buradan 20 de buradan verdik 40. Bu sefer ne oldu? Arttı genişlik. Yani 739'a arttı. İşte 839'a arttı. Yani ne olacak? Bakın taşma olacak. Gösteriyorum. Bakın taştı.
Neden taştı? Çünkü tamam şuradan şurası 799 ama 20 piksel içeri sağdan 20 piksel soldan boşluk verdik. Bu da genişliğini yaptı? Arttırdı. O yüzden eğer iç boşluk verirsek sağdan ve soldan iç boşluk verirsek bu genişliği etkileyecektir. Kalıp olmadığı için. Kalıp olsa etkilemez. Ama kalıp olmadığı için etkileyecek. Bu sefer de ne oldu? Bak tuhaf oldu yani. Biraz aşağıda kaldı. Olmadı. Yani yayık oldu biraz. Fazla oldu. Uzun oldu. Ne yapıyoruz? Buradan soldan sağdan verdiğimiz 20, 20, 40 pikseli gelip bu genişlikten siliyoruz. Burası 759. 20 soldan, 20 sağdan, 40 da buradan geldi. 799. Böylelikle en üsttekiyle aynı olmuş oldu. Bakın sayfamızın genişliği 799 zaten. Bu da 759, 20 sol, 20 de sağ, 40 daha 799'a tam oturmuş oldu arkadaşlar. Bakın. Evet. Kaydı.
Hocam bunu tabloda da kullanabiliyoruz değil mi?
Kullanabiliriz. Şimdi buradaki mesele şu. Buradaki sıkıntı şuradan kaynaklanıyor. Kalıp yok. Kalıp olmadığı için bir taşmaya sebep oluyor. Kalıp olunca, onu sıkıştıran bir şey olunca orada herhangi bir sıkıntı O dışarı çıkamayacak.
Dışarı çıkamıyor.
O Kalıbı kıramayacağı için onun içerisinde padding de verseniz o uzunluğa gerek kalmıyor.
Ha, tamam hocam.
Yani bir matematiksel işleme gerek kalmıyor. Burada kalıp olmadığı için sağa sola taştığı için işte o taşmaları biz silmiş olduk arkadaşlar. Yine burada dediğimiz gibi devam edebiliriz. Herhangi bir etiket olmadığı için yine divimizin özelliklerinden devam edip bunu düzenleyebiliriz arkadaşlar. İşte yine letter spacing ile aralarındaki harf boşluğunu ayarlayabiliriz. Yazımıza font size, bu alt kısım genelde çok uzun, çok büyük olmaz. Yani yazı puntosu olarak. İstediğiniz font özelliklerini burada kullanabilirsiniz. Arkadaşlar rengini değiştirebilirsiniz, yazı biçim verebilirsiniz. İşte aklınıza ne geliyorsa istediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. İşte bu şekilde bakın bir kalıp web sitesi yapmış olduk. Şimdi üstten gördüğünüz gibi bir miktar boşluk var. Body'de vermiştik bunu. Normalde alttan verdiğimizin çok bir anlamı olmaz ama şimdi anlamı var. Neden? Çünkü burada bir div var. Bu div'den dolayı gelip şu body'de biz alttan da eğer boşluk verirsek margin bottom. İşte buna da 30 piksel boşluk verirsek Bakın alttan da boşluk oluşmuş oldu gördüğünüz gibi. Sıfır olmamış oldu yani. Üstten ve alttan boşluğumuzu vermiş olduk. Sağdan ve soldan niye vermiyoruz? Çünkü zaten biz margin 0 auto ile bakın bütün divlerimizi margin 0 auto. Yani bu sağ, şey, üstten alttan bizim için mühim olan buydu. Sağdan sola otomatik boşluk vererek zaten divlerimizi ortaya aldık. Ortaya aldığımız için bir daha sağdan soldan boşluk vermeye gerek yok. İşte bu şekilde basit bir takım böyle bir web sitesi hakkımızda sayfası gibi bir yer yapılabilir. İşte bugün anlattığımız bu konu arkadaşlar kalıp olmadan, kalıpsız şekilde ayrık, bağımsız divler yardımıyla böyle bir web sitesi yapmış olduk. Burada bir tekrar edip bitiriyorum. Şimdi bu kalıpsız olduğu zaman ne dezavantajı var? Bunu söyleyeceğiz. Dezavantajı şu, bunların bir kalıbı olmadığı için her birini alt alta getirmek için, yani şu düzeni görüp bu düzeni sağlayabilmek için alt alta bu düzeni sağlayabilmek için her bir divimize aynı genişliği vermek zorundayız. Her bir divimiz için bu genişliği yazmak zorundayız. Her bir divimiz için margin auto deyip ortalamak zorundayız. Yine her bir divimiz için görünsün diye border vermek durumundayız. Bakın her birine bunu yazdık, gördünüz mü? Menüye de yazdık. İçeriye de yazdık. Margin auto'yu da gördünüz. Bilgiye de yazmak zorundayız. En altta yazdık. Bunun dezavantajı bu. Yani hepsini bu şekilde
Ha, yani kalıpsız olduğu için hepsine belli bir şey vermek zorundayız hocam.
kalıpsız olduğu için hepsine bir genişlik, hepsini ortaya almak ve hepsine işte border ayrı ayrı vermek icap etti arkadaşlar. İşte bu yüzden dezavantajı bu. Ama dileyen ben böyle seviyorum diyen kullanabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani inşallah çarşamba günü yapacağımızdan görüntüsel bir farkı yok arkadaşlar. İstediğiniz bu şekilde tasarlayabilirsiniz. Yusuf'un dediğiyle bitirelim. Span mevzusu var. Span genellikle arkadaşlar, span dediğimiz o etiket. Şimdi böyle bir paragraf var. Bu paragrafın içinde ben diyelim ki sallıyorum şurada Korkmazlar Otomotiv AŞ'ye farklı bir stil uygulamak istiyorum. Şimdi buna bir class stil yapmak istiyorum diyelim. Bunu biraz ön plana çıkarmak istiyorum. Yazıyı büyütmek, bir takım başka işlemler yapmak istiyorum. İşte o zaman geliyorum. Bir tane class stil, o işte Korkmazlar için diyelim. Geldim nokta Metin diye bir stil oluşturdum o ifade için. İşte rengini değiştirmek istiyorum. Color. Şu anda lacivert sanırım. Başka bir renk vermek istiyorum. Böyle koyu bir renk vermekte fayda var arkadaşlar. İşte kırmızıya döndürelim uzatmadan. Bu. Diyelim böyle bir şey verdim. Burada bakayım ince mi burası? Ha, şu anda kalın. Biraz yazının boyutunu büyütüyorum. Font size 14 punto herhalde. Ben bunu biraz büyüttüm mesela. 20 punto yaptım. Biraz büyüttüm. Yine tam belirgin olsun diye text and decoration'dan altını da çizdim. İstersem arka plan rengi verebilirim. Şuradan geçeyim şuraya. Kırmızı olacağı için açık renk verelim. Background color'dan white diyorum. Böyle bir takım özellikler verdim. İstediğiniz gibi arttırabilirsiniz. Yani ne kadar textle ilgili özellik varsa hepsini kullanabilirsiniz. Yine bir tekrar babında text transform, bunu da hatırlamış olalım. Büyük harfe dönüştürme yaptık. Bütün hepsini büyük harfe dönüştürdük ifade. Şimdi böyle bir class yaptım. Tabii class'ların ne özelliği var? Uygulamazsan göremezsin. Uygulaman lazım yani. Bu metin class'ını ben diyelim ki istiyorsam eğer şu paragrafın içinde P'ye bağlı olan bu metnin içinde herhangi bir yere uygulamak istiyorsam mesela şunun gibi, o zaman span kullanıyorum. Geliyorum. Paragrafı buluyorum. Burada. Paragrafın içindeki herhangi bir metne siz bir stil uygulamak istiyorsanız o zaman, çünkü bunun bir etiketi yok. Bunun başında bir etiket yok. Class uygulayacağım ama etiket yok ki nasıl uygulayacağım? P'ye versem hepsini etkileyecek. Ben sadece burayı etkilemesini istiyorum. O zaman geliyorum buraya. Span etiketi ile class'ımı buraya uyguluyorum. Böylelikle bu span'ı buraya uyguladım. Class'ımın ismi neydi? Metin. Böylece metin isminde oluşturduğum o class'ı getirip paragraftaki bu ifadeye uygulamış oldum. Bunu işte ne sayesinde? Span etiketi sayesinde bu aradaki metne bu class'ı uygulayabiliyoruz arkadaşlar. Gösteriyorum. Evet, bakın gördüğünüz gibi bu şekilde o span etiketi yardımıyla bu ifadeyi onu uyguladık. Ha, bu paragrafta da diyelim aynısı var. Burada da uygulayabilirsin. Veya burada İstanbul'a uygulamak istiyorum. Yine bakıyorum. İstanbul'un başında Bir etiket yok. Class uygulamak için bir etiket olması lazım başında. İşte başında etiket olmayan ifadeler için, ifadelere class uygulamak için, yani genellikle paragrafın içindeki normal metne bir class uygulamak için span etiketini kullanıyoruz arkadaşlar. Aynı stili buraya da uyguladım. Bakın metin dedim. Aynısını İstanbul'da yaptık. Bakın işte İstanbul'da aynı tipte olmuş oldu. Span neymiş? Paragraf içerisindeki herhangi bir metne, herhangi bir ifadeye farklı bir class stili uygulamak istediğimizde bize yardımcı olan etiket stilimiz arkadaşlar. Bu zaman bize yardımcı olur. Paragraftaki bir metne class stili uygulamamızı sağlayan etiket diyebiliriz span için arkadaşlar.